Merhabalar. Bugünkü videomda da yine biraz daha PECS üzerinde konuşacağım. Ee, bir küçük özet geçeceğim. PECS neydi? Ee, nasıl hazırlanıyordu? Eğer evde kendimiz hazırlayamıyorsak alternatif hangi materyalleri kullanabiliriz? Ve asıl videonun konusu olan iPad üzerinden nasıl ilerleniyor? Şimdi en başa dönmek gerekirse PECS hayatımızı nasıl kolaylaştırıyordu? Eğer çocuğumuzun alıcı dili iyi değilse, yani biz bir şey söylediğimizde anlayamıyorsa ya da kendine ne istediğini bize ifade edemiyorsa resimler üzerinden e, diyaloğa girmemizde. Mesela eğer elma yemek istiyorsa bize bir elma fotoğrafını getiriyor olmasıydı. Ya da su içmek istiyorsa su içme fiilinin fotoğrafını getiriyor olmasıydı gibi. Şimdi peki başka ne işe yarıyordu derseniz stres azaltıyordu. Ee, bununla ilgili de hayatımızdan bir örnek anlatacağım size. Ee, Kemal bazı dediğimiz şeyleri bir dönem anlamıyordu. Mesela buraya geldiğimizde Kemal trambolinde bahçede zıplamak istiyordu. E sonrasında tam zıpladık. Şimdi başka bir etkinliğe geçeceğiz. Eğer o etkinliğin ne olduğunu anlayamazsa strese giriyordu. Acaba benden ne istiyorlar? E, onu yapmak yerine hiç ben olduğum yerden kımıldamayayım. E, biz bu durumunu Kemal'in sınıf hocasına söylemiştik. O zaten bize bir önceki videoda da anlattığım gibi PECS yöntemini önermişti. E, sınıf hocasının, sınıf hocasıyla paylaşmıştık ve bir gün bize geldi. Kemal'in bu bazı stres yaşadığı e, ortamları, olayları gözlemlemek istedi. Ve bize dedi ki Kemal bir sonraki adımı tahmin edemediği için strese giriyor ve yaptığı etkinlikten ayrılmak istemiyor. Peki dedik, nasıl yapacağız? O zaman dedi resimlerle iletişim yapın. Gene zaten konumuz oydu dediğim gibi. Mesela size burada şimdi bir örnek göstereceğim. Diyelim ki Kemal burada trambolinde zıplıyor ve o aktiviteyi bitirmek istemiyor. Ben aslında içeriye çağıracağım onu, mesela kekle kandıracağım, hadi gel içeri gidelim diye. O zaman dedi böyle bir çıkış hazırla. De ki bak trambolin bitti. Bunu buradan dedi çıkar. Hadi dedi gel içeri gidelim, kek yiyelim. Belki dedi bir sonraki etkinlik için dediğiniz objenin ne olduğunu anlamadı, fiilin ne olduğunu anlamadı. Fotoğrafla gidin ki dedi rahatlasın. Aa, aslında beni kek yemeye çağırıyor. Ders yapmaya çağırmıyor ya da başka bir stres yaşayacağım bir şeye çağırmıyor. Okey, kek yiyeceğim, dur ben gideyim deyip dediğinizi dinlesin dedi. Bu hakikaten çok işe yaradı. E, çünkü ben sözlü söylediğim zaman bazen e, anlayamıyordu beni. Onun dışında şimdi şeyi de tekrar söyleyelim malzemelerle ilgili. Şimdi malzemelerle ilgili ben size bilgi verdiğimde ne demiştim? Çıkış alırsınız, P V C'lersiniz ve cırt cırt takarsınız arkasına diye. Ama belki evde bu tarz aletleriniz olmayabilir. Bir printer makinesi ya da P V C makinesi olmayabilir. Onun için alternatif fikir söylemek istiyorum size. Bazen böyle e, kartlar olur. Çocuklarımız oynasın, eşleştirsin diye. Oradaki görsellerden kullanabilirsiniz. E, fiilleri öğretmek için flash kartlar olur. Bu tarz flash kartlar olur. Bunları kullanabilirsiniz. Hatta size komik bir şey söyleyeyim. E, biz Türkiye'deyken ara ara İsviçre'ye gidiyorduk e, Kemoş'la ve İsviçre'ye gittiğimizde ben ders çalışmaya devam etmek istiyordum. Çünkü terapiye ara vermiş oluyorduk bir iki hafta.
O dönem e, flash kart bulamadım. Bu tarz e, hiçbir şey bulamadım Kemal'e nesne ismi öğretecek. O dönem e, en son kırtasiyeye gidip e, yabancı dil bölümüne gidip ben kelime öğrenmek istiyorum. Bana fotoğraflarla kelimelerin olduğu bir ka- e, kart gösterebilir misiniz dedim. En son bu tarz kartlar buldum. E, nesne ismi çalışmak, ismi çalışmak için. Bu tarz kartları siz PECS'te de kullanabilirsiniz gayet rahat. Çünkü bunların bir kısmı yiyecek oluyor, bir kısmı kıyafet oluyor. Ee, gene çocuğunuz kendi ihtiyacını anlatmak için bu görselleri de kullanabilir. Önemli olan e, materyalin nasıl olduğundan ziyade görselde ne oldu. P V C'li yöntemin güzel olan yanı ne? Çocuklar oynuyorlar ve buruşturuyorlar. Bir daha bir daha hazırlamak zorunda kalabiliyorsunuz. Ya da bir gün oyun oynarken birden bu kartı yırtarsa bu çöp oluyor ama e, üstü kaplamalı bir kart olduğunda bu o kadar kolay olmuyor. Daha uzun ömürlü oluyor açıkçası. Ee, onu söyledim. Bir de ek olarak e, bu PECS kullanımında güzel olan diğer şey neydi? Çocuk bize bir gelip bir şey istediği zaman biz tekrar tekrar elma mı istiyorsun, elma mı istiyorsun, e, pizza mı istiyorsun deyip kelimeyi tekrarlıyorduk. Bir şekilde sadece görselle ezberlemekten ziyade aa, bunun adı elmaymış, bunun adı pizzaymış diye nesne ismini de öğretmiş oluyoruz tekrarlaya tekrarlaya. Şimdi iPad özelinde biraz konuşmak istiyorum. Ee, şimdi iPad'i niye öneriyorlar burada? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi normalde bir sürü böyle gördüğünüz üzere çıkışlar var, materyaller var, gıdalar üstüne, kıyafetler üstüne, fiiller üstüne. Size şöyle inşallah dökmeden gösterebilirsem bu Kemal'in evdeki PECS klasörü. Şimdi bu klasör çok güzel ama bu klasörü her dakika yanımızda taşımak zor oluyor. Mesela sokağa çıkacağız. Bununla her dakika sokakta olmak ya da okula gittiği zaman okulda bununla her seferinde sınıftan sınıfa gezmek kolay olmuyor. Bundan dolayı okulda ve A B A terapilerinde bilgisayarda, iPad'de kullanılan app'leri öneriyorlar. Şimdi bunun üzerinden, bu bendeki app üzerinden bir iki bir şey anlatacağım size. Şimdi bu app A B A terapistlerinin bize yüklememizi istediği app. Bu biraz daha karışık. Çünkü nesneler ayrı yerde, e, fiiller ayrı yerde, bazen uzun cümle kurulabiliyor. Çok başlangıç seviyesi için e, Kemal'in keyif aldığı bir aplikasyon olmadı. Ama ileride biz bunu kullanacağız. Şimdi Kemal hangisini kullanıyor derseniz Kemal okulun seçtiği başka bir aplikasyon kullanıyor ve o daha kolay. Elma istiyorsa sadece elmaya tıklıyor. Ee, ya da tuvalete gitmek istiyorsa sadece tuvalete gitmek, tuvalete tıklıyor. Tek bir ekran üzerinde bütün fotoğraflar var. Daha basit. Bunda menü içinde gezmeniz gerekiyor. Şimdi ben onu da göstereceğim size. Ee, aplikasyon örneğini anlatırken şu an bu işime yarayacak. Diyelim ki Kemal çıkış olarak getirmiyor da aplikasyondan bana söyleyecek elma istediğini. Buradan elma fotoğrafına tıklayacak.
Apple.
Apple.
Elma diyecek. Ya da daha da kendini geliştirdi diyelim. Biraz daha uzun kullanabiliyor ya da kendini ifade edebiliyor ya da bu aplikasyonu daha rahat kullanabiliyor diyelim. Bu sefer de pizza yemek istediğinde gelecek bir menüdeki bir başka şeye girip
I want pizza.
ben pizza yemek istiyorum diyecek. Şimdi bu aplikasyonların faydalı yanları ne? Bir, bu kadar dosya taşımak yerine bir aplikasyonda tık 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 çocuk tıklayarak söylüyor. İkincisi ne? Her tıkladığında bir daha duyuyor. Bir daha duyuyor. Pizza, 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 elma, elma, elma. Bir daha bir daha duyuyor. Şimdi ben bu e, iPad'i dediğim gibi dışarıda ve okulda kullanıyorum. Evde kullanmıyorum. Neden? Bir, e, ben daha çok böyle basılı materyalle ilerlemeyi daha çok seviyorum. İkincisi Kemal'in apraksisi olduğu için Kemal bana bunu getirdiğinde benim üzerine tek tek bir daha bir daha e, kelime üzerinde çalışma fırsatım oluyor. Sadece o orada elma dedi gitti gibi olmuyor. Ben bir daha kelimeyi eğer tam istediğim gibi söyleyemiyorsa bir daha bir daha üzerinde çalışabiliyorum. Hadi bir daha söyle, hadi bir daha söyle, gözümün hizasına getiriyorum. Ben o yüzden daha çok evde basılı materyalle ilerlemeyi tercih ediyorum. Ama dışarıda bu o kadar mümkün olmadığı için iPad ile ilerliyoruz. Bu böyle. Onun dışında bir de okulda şöyle bir durum var. Şimdi ben Kemal'in annesiyim. Kemal ne yemek sever, hangi oyunu sever, her şeyini biliyorum. Ama şimdi okulda e, hocalar daha üçüncü haftadayız. Hepsini bilmesine imkanı yok. Daha hala karşılıklı birbirlerini tanıma aşamasındalar. Bundan dolayı iPad'in de zaten hali hazırda sevdiği yiyecekler var. Sevdiği oyuncakların, oyunların fotoğrafları var. Aslında kendini direkt sözel olarak ben bugün e, balonla oynamak istiyorumu ya da ben bugün boyama yapmak istiyorumu diyemiyorsa hocası bakıyor menüye. Aa, bu menüye bu fotoğraf eklendiğine göre Kemal'in sevdiği bir oyun deyip onlar da bir fikir, fikir edinmiş oluyorlar aslında. O açıdan da çok iyi oluyor. Ee, onu söyledim. Hı. Şimdi bu iPad'in tabii bir küçük de negatif yanı var. Ee, ne derseniz eğer çocuğunuz biraz iPad'le oyun oynamayı seviyorsa her dakika bir oyun aç durumu olabiliyor. Şimdi bununla ilgili de e, okuldaki konuşma terapisti, bir önceki okuldaki konuşma terapisti bana dedi ki e, ek farklı kılıf alın. Mesela örneğin kırmızı kılıf takılıyken sanki başka bir iPad'miş gibi o iPad oyun iPad'i olsun. Yeşil kılıf takılıyken de o sadece konuşmak için kullanılan bir iPad diye kodlatın. Ve aa bak bu konuşmak için, bununla oyun oynayamazsın deyin. Hatta ekran kilidi koyun, menü içinde gezemesin demişti. Bu birincisi, yani böyle bir e, iPad'le haşır neşir olduklarında hadi oyun aç, hadi oyun aç, hadi oyun aç. Aslında biz onu konuşma için kullanırken biraz oyun aça dönüyor. E, onu önlemek için öyle bir e, yöntem önermişlerdi. Onun dışında da şimdi birçok ailenin bu iPad'le iletişimle ilgili soru işareti var. Ne bu soru işareti? Çocuklarımızda e, ekran göstermenin yasak olması durumu. Şimdi siz bana sorarsanız siz ne zaman Kemoş'a e, iPad aldınız ya da ekranla e, ilişkili olmasına izin verdiniz. Biz Kemoş'a iPad aldığımızda Kemoş dört yaş üç aylıktı. Ve sonrasında zaten iki ay sonra da ilk A B A terapileri başlayacaktı. A B A terapi merkezi bize iPad'i var mı? İçine e, bu aplikasyonu yükleyeceklerini söylemişlerdi. E, yani buradaki A B A merkezlerinin hemen hemen çoğu, yani şu an biz iki tanesiyle tanıştık ama e, hemen hemen çoğu, bir başka arkadaşlarımdan da duyduğum kadarıyla bu tarz konuşma ve iletişime dair aplikasyonları kullanıyor. Okulda kullanıyorlar. Ve sonrasında ileride biraz daha konuya hakim olduğumda anlatacağım. Gene iPad üzerinden çocuklarla yazı yazma ile ilgili bir şeyler anlatacağım ileride. E, o tarz eğitimlerde çok kullanılıyor. Şimdi iPad kullanımı bana göre sorarsanız şöyle sıkıntıları var. Bir, çocuklarınız ya da çocuklarımız, yani hepimizin e, oyun oynayarak ya da e, çizgi film izleyerek bizimle iletişimde olacakları vakti kendi dünyalarında geçiriyor olmaları ya da hipnoz etkisiyle onu izliyor olmaları. Bir sonraki şey, e, duyusal olarak sıkıntıları varsa fazla uyaran etkisi oluyor olması. Mesela kayan görüntü. E, Kemoş'un mesela sevdiği bir video klip var, şarkı. İnanılmaz hareketli. Yani izlerken benim başım dönüyor. İnanılmaz hareketli. O oradaki çünkü ekranın kayma görüntüsü onun çok hoşuna gidiyordu. O öyle keşfetmişti. E, o tarz yoğun bir şekilde ekran karşısında maruz kalırsa evet etkiler. Ee, ya da o ışık belki gözünü rahatsız ediyor olabilir. Ama normalde sadece iPad'i elinize aldığınızda sadece dümdüz bir ekran, dümdüz bir elma fotoğrafı ya da pizza fotoğrafı varsa bu, bu ekrana bakan kişi otizmli olur mu? Bir uzmanlarla konuşun derim. Yani sadece bir fotoğraf bakarak e, bir kişi otizmli olmaz zaten. Ama dediğim gibi eğer bir kişinin, bir kişinin, bir çocuğun otizm eğilimi varsa ya da e, riskli bebekse ve o sırada çok yoğun bir şekilde çizgi film izlemesi, her dakika oyun oynaması, aileyle iletişim halinde geçireceği vakti bir cihazla baş başa kalarak geçirmesi e, çocuğu negatif etkiler bence. Şimdi bir küçük daha notlarıma bakıyorum, söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye. Evet, sanırım hepsini konuşmuşuz. Umarım faydalı olmuştur. Sevgiler.